Selam arkadaşlar. Kaynağı arkadaşlar. Kaynağı şöyle bir ürün gelmiş. Aksiyon üstadı falan diye. Bu ürün Kayn'da çok iş yapıyormuş. Bakalım ne kadar iş yapacak göreceğiz yani. Anlayacağız, göreceğiz. Biliyorsunuz zaten Kayn jungle dönme. Aynen hep böyle dönüyor. Buradan kuştan başlıyorsunuz. Oğlum herkes Mel oynuyor değil mi? Herkes Mel oynuyor. Şimdi sıkıntı biliyorsunuz yeni çıkan şampiyonda. Oynuyorlar ama kimse bilmiyor. O yüzden iyi oynarsanız winleme olasılığınız artıyor. Çünkü cidden bilmiyor kimse oyna içeri. Yani o skill'leri yanlış atıyorlar. Ulti falan. Smite atmayayım ya, değil mi? Atmayayım çünkü E ile karşıya geçersem smite'a saklarsam bence daha iyi olabilir. Güzel. Kesti adamı, süpersin lan. Set çok güçlü bu sezonlarda. Ne yapacağız arkadaşlar? Aşırı bozuk ha. Yani hasar yemiyor hiçbir şekilde. W'su sayesinde. W'su ve pasifi bana O P şampiyonu yani. Oğlum sen de gelsene şuradan. Allah cezanı. Gelme lan, kesmiyorum tamam. Daha Q vereceğim. Çünkü E bir işe yaramıyor. Gidelim abi. Şöyle gidelim. Buradan geçirsek şuradan geçelim bir. Geçmedi. Buradan Master'ı buraya almış. Aslında yerine gidip smite atsam mı lan kenardan? Yetişir mi? Yetişir. Yetişir zaten belki. Hadi oğlum. Buna gidelim. Yetişirse bir şey yaparım. O kadar hızlı kesemeyecek ki. Dur bakalım yetişiriz ya. Güçlü aslında birebir de ama belki alırız. Güzel. Bunu da aldım. Güzel. Tilt oldum. Varın önemi arkadaşlar. Varın önemi. League of Legends'ta Varın önemi böyle arkadaşlar. Anlayın. Şu an Bastion oyunu bitti. Fena bitti hem de. Kapattık bilgisayarı. Tabi tabi Lulu falan var. Bitmeyebilir. Emin olamayız. Gir oğlum. Abi ben geldim. Hadi oğlum alsana ya. Flash. Manyak herif flash attı. Neyse. Teksimi aldım. Niye flash atmıyorum? Gereksiz flash. Şunun ikisini alıp sıkı alıp base atacağız galiba, böyle gözüküyor burada. İnanılmaz öndeyiz ya şu an. Ben öndeyiz. Topu campleyebiliriz. Gragas geri düştü bayağı.
Aslında Master Yi bizim ormana girse bizi kesiyor arkadaşlar. Ama can az olduğu için biz gittik kestik. Olay bu yani. Hmm. İyi, direkt double kill aldı galiba oradan. Şey değil yani, sıfır var. Sıfır. Bu arada şey diyorlar. Aa ben win alamıyorum falan filan diyenler var arkadaşlar. Yani win alabilmeniz lazım. Çünkü kötü oynanır. Okey ama çok kötü oğlum T R'dekiler. Doji oynuyor. Bak şu daha iyi oynuyor T R'dekiler ama şu daha iyi oynuyor. Doji attı az önce. Çünkü adamlar şurada ve burada ward yok. Ya da burada yok. Ya da burada yok yani. Hiçbir yere ward etmiş adamlar. Orta yapması lazım şuraya mesela. Ve Master'ın gank atamayan bir şampiyon Master Yi. Yani T R ciddi anlamda leş bir server ve burada yani hani en kötü elmas olmanız lazım ya. Harbi çok kötü olmak. T R Master'ında gezen adamlar West'te yani platta win alamıyor. Zümrütü bırak platta win almak T R Master'lar. Harbi diyorum yani. Harbi çöp lan server. Böyle osura osura winlemeniz lazım. Kim kimse oyun oynasın bilmiyor ki. Şu, şu lane'e gank atıp kill alabiliyorsan zaten bu server bitmiştir yani. Leş olmuştur. Zıng zıng zıng. Niye derseniz hani şu iki matchup'ta kill çıkmaz imkansız. Yani koşup dümdüz kapatmazsanız kimse kimse kesmez orada. Ölmez kimse yani. Şu göze vuralım şöyle. Okey, onu aldım biliyorum zaten de hani vision olsun yaptım. Flash'ımız var. Mid oynayabiliriz. Öldü değil mi? Hı, aynen kanka. Lan beş saniyem var. Yani gank atamam maalesef. Atacaktım ama gerek yok ya. Çok da umursama gerek yok. Şu böceği alalım. altı olduk. Hatta topu kesip mi alsak? Hadi böceği alalım, sonra topa bakarız. Adam kuş falan da çıktı gerçi ama. Okay, şuna vuracağım. Bir adım geri çıkacağım. Yan yana olunca hepsi. Bir atacağım. Şöyle vura vura keseceğim. Bunun olayı bu. Belli etme ya. Belli etmemesi lazım. Kıracaksa kapışıyor. Adamlar zaten ejder'de izliyor. Şimdi ben bunu alacağım şöyle. Adamın bak şimdi izleyin, şimdi bir şey göstereceğim. Bak şu an benim nerede olduğumu bilmiyor, tamam mı? Şimdi adam orman döneceğiz buradan komple. Nasıl da geliyor. Oğlum adam hasta mıdır nedir lan? Dümdüz koşuyor. Okey. Ben aşağı nasıl düşüyorum? Bana bir anlatsın, ben aşağı nasıl düşüyorum? Bana bir anlatsın abi. Lol bozuk boyun. Hiçbir hit yemedim. Buradan geçerken aşağı attı beni. Gördünüz mü? League of Legends çok saçma oyunsun kanka. Bak aşırı saçma oyunsun. Nasıl düştüm oğlum aşağı lan ben? Ne düşürdü beni aşağı arkadaşlar? Hiç hit yemedim, bir şey yemedik. Düşürdü. Neyse bakalım. Şampiyona garip şeyler var.
Tam da yine. İt it it. Dive. İtsene oğlum. Allah Allah. Dans ediyor orada. Milyonları keser misin kanka? Milyonları vurur musun kanka? Vur şuna. Adam canı kullandı. Neyse yapacak bir şey yok. Anlaki oldu. Dönüştük. Da da dans et ya. Boş ver. Sen dans et kanka boş. Sen bekleme dans et kanka. Samba mamba yap oradan. Ha, orman döneceğiz şimdi. Hmm, dört diyor. Biz dönüşeceğiz. Önemli değil oradaki. Fiyattan verdik ama Gragas inşallah şu adam içinden geçer. Özürlü çünkü yani. Saygı duymuyor. Salak salak hareketler yapıyor. Sen, kanka bunu yazmasan gelmeyecektim ama şimdi toptan çıkmayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi bakalım. Bak Master Yi var burada kanka. Adamı gördük. Wardlar yok hala bot lane'in. Bak ward'ı var. Görüyor musunuz? Atmıyor. Babacım ne yapıyorsun? Bir ward atıver la. Atıver lan ward'ı. Vallahi bedava lan. Para istemiyorlar. Atıver la. At öyle oyna. Vallahi para istemiyorlar. Ha attı. Gördünüz mü? Attı vardı. Ha şimdi ne yapıyorsun? Hep uçuyor mu? Kaçıyor mu? Teleport mu oluyorsun? Git kapış. Kesemezler seni. Şimdi takıl kardeşim. Campleyeceğim. Niye derseniz abi adam harbi ana bacı yapıyor sürekli. Hak etti yani. Gerçi set dans etmese itse şu wave yetişmeyecek. Tanklamayacağım wave'i falan filan hemen kesil adamı. Gittim Q attım. Dedim milyonu keseyim hemen mal itmiyor lane'i. Arada kaldık oradan. Güzel. Gragas göbek adada kesiyor. Öyle gitsek keseriz. Geliyorum. Oyuna geliyorum. Aha, gelmiyorum. Kaç kanka. Gelemiyorum. Adama tecavüz var orada. Fena tecavüz var. Vazgeçtim. Fena tecavüz var. Tecavüz, tecavüz, tecavüz. Şuradan bir topu campleyeceğim ben. Bakın ne oldu sen şu... Güzel. Güzel. Sövmeye devam et kanka. Ne oldu erkek? Bir şeye gidebiliriz mi de? Neyse Malzahar kesti var. Flash var mı? Varmış. Güzel kesti. Güzel. Adam redini çalamadık ama okey. Bot lane ölmüş. Garip.
Hallederik. Master Red'imi de aldım acaba ya. Geliyorum. Vur şunu abi. Hadi vur şuna. Görmüyor adam ya. E E. La ye. Tam maymun yesene iyi oğlum. Ya sabır. Ya sabır. Vallahi var ya beş I Q herif. beş beş. Bak flash atıyor. Çala, çalayım da alma sen ya. Sen harbi çünkü o sorunlu birine benziyorsun kanka sen ya. Bir daha gideceğim. Ejder'i bırakacağım ya. Topu bir daha keseceğim. Gıcık oldum adama. Lan oğlum ne oldu? Allah Allah, neyse geliyorum. Geliyorum, gıcık oldum ya adam bir on kere keseceğim. Kule kule vur. Kule vur lan oğlum. Tam bir primat ya. Kesiver hadi. Kesiver hadi. Kesersin daha tanklayamam. Tamam güzel. Master Ejder aldım mı? Okey. Yat kanka sen bir ya. Sen bir uyu gel. Dinlen bir sen. Güzel güzel. Ben de gitmeyeyim base'im ya. Para çok harcayalım. Sinirlendim ya herife çok çat atıyor. Bu kadar çat atarsan kanka sonucu bulur. Kalkan kran alacağız. Lülü var çünkü. Aha. Gördünüz kanka adamı. Kaç kanka gördünüz. Bu kadar vardın gücü arkadaşlar, gördünüz mü? Vardın gücü. Ölmeyin bak göre göre adam ölürseniz harbi üzülürüm. Hiç belli olmaz. Güvenemiyorum adama. Şu an full buraya tıkladım fark ettiyseniz. Adam ormana gireceğim. Ya, bir kampı altıyız. İyi burada mı? Vartı yoksa tarayıcı basın arkadaşlar.
Geliyorum. Gragas yüz kere kestik. Hı. Güzel. Yat oğlum. Adam var, güzel flash attı. Tam böyle kucağıma geldi. Red'ini çalacağım da Master bizim ormanda galiba. Bakalım nerede Master. Yok Master enteresan. Çok enteresan. Nerede acaba? Garip. Hmm. Bunu alacağım zaten de. Ha burada burada. Ama hala cidden beyin yok ya bunlarda. Orta düzey botlar League of Legends oynuyorum arkadaşlar. İzle işte izle. Hakikaten hayırdır ya. Hayırdır ya. Hayırdır anlatsana bir. Ha? Sordun mu, izin aldın mı kanka? Ha, böylece alırım ben şimdi. Ne, set alıyor da yani her türlü ben alırdım. O çok önemli değil. Ota gidelim değil mi? Neyse geçiyorlar. Master Yi, Master Yi kardeş hoş öyle olmuyor kardeş. Hoş öyle olmuyor canım içi. Flash'a bile gerek kalmadı. Ama şu an onu ben alacaktım zaten set. Royce'un yani. Ben zaten şu an alabilirim. Bak şu an alıyorum görüyor musunuz? Şu an bunu alıp bunu alacaktım. Biz kaybolmuyor yani. Hiçbir kaybolmuyor ama adam illa inat etti yani. Adam öl ya hadi. Sen bir sıfır yirmi gitsene. iki yedi oldu. Sen söv ve sıfır yirmi git. Delirteceğim şu deliliğini. Jungle'a böyle çarar almak lazım. Kaymayla tek açan herkese. Ejder bir yirmi diyor. Tamam şimdi Ejder odaklı oynayalım. Bir otota ölüyor Kog'Maw. Tamam, tamam. Skill ölüyor. Kafasını iş açtı ya. Yeni kuşlar da çalabiliriz burada. Ee, bence Berit alayım ya. Bot bot alayım. Ne alsam? Koşturan bot alayım mı lan? Şöyle. Hı? Kötü mü olur? Koşturan bot alacağım. Şu an bot ve yonma alacağım. Bu arada Lulu için item aldık da Lulu'ya gank atmadım. Neyse o şimdi diyecek ki ne oluyor? Kim nereden geldi? on üç olsam mı ya? Dur bana X P bir yerlerden. Bu çiçek işi de güzel ha değil mi? Dur bana X P arkadaşlar. Geliriz bebeğim sen tarayıcı aç temizle şurayı. Şöyle tarayıcı aç. Tarayıcı açarsan kanka bak şu tarayıcıya basarsan ha. Ama o da tarayıcıya bastığında zaman beni görmeyeceği için ben de şuraya gideceğim. Merhaba yapacağım.
İkinizi de yakalamak için böyle bir şey yapacağım. Flash atarsa da ulti atıp keseceğim çocuğu. Güzel. Bu kadar. Gördünüz mü? Sakince baitleyerek oynadık adamı ve kestik. Şimdi ejderha bizim. Adam ejderha aldı. Ne oldu? Hiçbir şey yaramadı ejderha. Kesersiniz onu ya. Smite'ımız geliyor zaten. İyi gelirse tekleriz. LoL çok basit bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde düşünmenize gerek yok. Dümdüz otomatik oynayacaksınız. İnanılmaz basit. Hemen kesmedim adamı. Aha. Ne oldu kanka sen hayırdır ya? Yiyorsa gel yani. Smite atmayacağım gelirse diye ama. Gelmedi. İyi, Herald'ı alacağız. O ne yapıyor? Herald da gidiyor da yetişirim ben. O kadar hızlı kesemez. Bak, acele etmeyin, gördünüz mü? Bunu alacağım öyle gideceğim mesela. Şu an beş yüz tane ping atıyor orada Master var diye. Acele et mesela top play korusalar ben zaten halledeceğim bunu. Kanka tamam biliyoruz orada olduğunu ama sakin oynasanız onun flash'ı var. Bu. O lan. Hah tamam gel. Allah cezanı versin. Aha çalışmadı ulti. Full H P çıktım. Tamam öldüm kanka galiba. Bir anda patlıyorduk arkadaşlar. Çok fena patlıyorduk, fark ettiniz mi? Fena patlıyorduk vallahi. Flash'ı koydum. W'm menzil etmedi. Fena cortluyorduk. Allah'tan kaynıyoruz. Full H P çıktım. Nasıl? Full H P. Bir anda full H P çıktık. Muazzam çar ya. Harbi muazzam çarsın. Tasa tarayıcımız da neyse. Ben topu açarım şimdi. Şuraya dönelim. Buradan dönüp base'leyelim. Bunu bot açalım bence. İki kule birden çıkartırız. Çok heyecanlı oynuyor. Bunlar heyecanlı aldığı flash yok. Kullanmamız lazım onu. Yomi'yi alacağım. Koşacağım. Full koşma oynayacağım ben maçı ya. Mobility oynayacağız. Fena kudurtuyor çocuğu. Jungle kasıldı ya hadi. <laughs> Kardeşim Master'ı kasılıyor. Sen topu cample. Ama bizim bot ölürse üzer. Ama zorlama gereksiz. Hiç gereksiz zorlama, hiç gerek yok. Zorlama. İyi zorlama, boş ver. Sakin sakin oynayalım. Tamam gitti. İyi bot açar şimdi. Burayı da alacağım. O ben farmdayım. Şu an dakika farm attım fark ettiyseniz. Dakika hiç farm var. Tamam red'i çalsak iyiydi ama neyse bakalım. Redmed gereksiz şu an iki kule alacağım. Tarayıcım var mı? Yok. Vision vardı. Bana o da yok. E, neyse bakalım. Ee, buraya bak delilendi.
Şuna, şunu atarsam keserim hepsini. Ay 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 kü, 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 ah! Bir yürüyebilsem oynayacağım. altı buçuk saniye stun yemek ne ya? altı buçuk saniye arkadaşlar. altı buçuk saniye. Neymiş ya böyle? Exhaust var ya, şu bitkinlik oyunun en bozuk spell olabilir. Çok bozuk bir spell. Hattan kapat bilgisayar git. Oynama bir daha yani. Kapat bilgisayar git. Harbi böyle bir spell yani. Direkt sildiriyor oyunu insana ya. İğrenç bir şey item. Şey spell item diyorum. Bunu alacağım. Şeylere veriyor. Çocuğunu alabilirim ya. Son item bir çocuğun koymak istiyorum. Şu Atakan alsak mı ya? Buralar. Ama sanki Atakan'a mı gitsen kanka ya? Ben bir orman dönerken bir yandan da Atakan'ı kessek. Ya bakalım da orman dönmem lazım benim şu an. Adamlar almasın en azından yani. Ben şuraya bir alayım geleceğim. on altı olacağız. Vermeyelim. Herald'ın da aslında açık. Kaç saniyesi kalmış? yüz kırk altı daha süresi var ya. Al sen katıldı kanka. Aldı okey. Ben alamayacağım. Onu alması daha mantıklı bizim için. Acelesi yok, keseceğiz onu. Onun Atakan süresi var zaten. Kesecek. Hiç acelesi yok. Sakin sakin oynayalım. Kule olmasaydı bot lane'de bu arada hepsini keserdim, ölmezdim. O kule mahvetti bizi ya. Dakika yirmi olmuş, botta kule var arkadaşlar. Bot lane niye bu kadar ezik benim? Hı? Fena ezik herifler ya. Bir şey merak ediyorum. altı yüz elli. İkisini alırız ya, go. Bunu hızlı alacağız zaten. otuz saniyede alırız ya. Hadi oğlum vurun hızlı. Vuramıyor ki, sıfır vuruyor. Canı gitmiyor. Hadi oğlum. Alalım çiçekleri. on beş saniye. Okey, yetişiriz. Al abi onları. Tamam. Güzel. Master bottan yetişemez ona. altı yüz. Şu alabileceğiz. Atata gidiyorum. Bot açsam mı Herald'ı? Bot açalım bence. Burayı aslında bunları alsa ben şu bota Herald açsam. Alın kanka, ben şu an daha farklı şeyler yapmaya gidiyorum ya. Aman hepsi topta şu an. Anladı Gragas. Cin gibi abi burası. Teklerim kuleyi. Çünkü Assassin oynuyoruz. Başım da var. Açacağım.
Bir R M bir çatayım lan, yürüyemiyorum, Allah belanı vermiyor ya. Oğlum ne biçim stun yiyoruz ya arkadaş. Ha? Smite atsam atardım ha bu arada. Bir yürüsem neler yapacağım. Bunu alamaz mıyız? Bir yürüsek. beş buçuk saniye var bir şey değil mi? Bu şampiyonun stun'ı çok bozuk, ben size söyleyeyim. dokuz dakika stun atıyor. Aa, kestiniz burayı. Oyna bunda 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 hadi uç. Taşım var mı? Bas. Botaş bak botaş. Set de yürüyemiyor. beş buçuk saniye ne ya? Leona var sanki karşıda. W'su, E'si ve bunun W'su, E'si beş otuz. Ve o kadar güzel atmışlar ki hepsi sel atmış abi. Yani sesli oynasalar bile ayarlayamazlar. Oynarsınız ya burada. Canım Gragas nasıl çok vuruyor bu kadar ya? Mel vuruyor değil mi? Gragas değil, Mel vuruyor. Neyse Mel hallederiz. Çocuğun lazım bize skill'ler. Bir tık daha hızlı dönerse hallediyorum her şeyi. Ne inşallah ya. İnşallah bitirek. Flash'ı da piç ettik. Tuşu kırdım biliyor musunuz flash tuşunu arkadaşlar? Benim tuşu kırdım. sekiz kere falan bastım galiba. Bir saniyede sekiz kere on kere falan bastım. Vur ver manzara şuna. Yok yemedi. beş yüz kere bastım ya resmen. Yok hiçbir şekilde yürüyemiyoruz. Burada neymiş var? Yürüyemamış herif. Baron ya. Master'ı öyle kesmek istiyor ya. Ben bir koşayım ya topa. Beklesene mi? Gel kesek bekle. Vartsız yer yok galiba. İyi vardı ya lol. Allah var çok iyi vardı. Herif var ya deli iyi vardı diyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ama dur. Havada öldürdük herifi. Bu ultinci düşük ya ondan bastım. Baron var. Baron almıyoruz mu? Mazdan ulti Meli counterlıyor ama. Bir tane varsız yer yok bak görüyor musun? Adım atıyorum var. Adım atıyorum var. Nasıl bir vision şeydir bu aşkıdır. Bu ne ya bu bunun. Ne almamız lazım.
Hadi evine git oğlum. İyi, iyi çaldı. İyi çaldı herif. Bana doğru gelirse belki yaşar çocuğu. Uf, nasıl bildim çıktığı yer ama. At at at. <laughs> Penta yok. Ah ulan. Çalmasa penta. Çalmasa penta. Oğlum dünden beri penta atamıyorum, fark ettiniz mi? Bu ne ya, her gün quadra. Bu arada harbi bozuk kayın arkadaşlar. Şurundan bir tane hmm, bir K kalkan almışız. Ürün güzel ya bence. Deneyin yani de. Biz bayağı fethettik. Bir çocuğunu alsam çok farklı olabilirdi bir şeyler ya. Çok fazla Q spam'den seri seri on numara olurdu. Bakalım bir hasarlara. Bu ekran da gelmiyor. Şey de bozuk ha. Client da bozuk değil mi? on beş sene olur. Çıkan client bozuk. Onu atlattılar. Betası da var. Milyar firma. Zaten şey de artık kutulardan skin çıkmıyor. Şu an oyun tamamen şeye döndü abi. Para yatır skin'e döndü ama arkadaşlar bu skin uygulamaları var. Ben kullanmıyorum ama kullanan varsa eğer onlar e, eskiden yasaklar ama şu an değil. Onu kullanın. Yani bu, bu oyunda R P çekmenin mantığı yok. dört tane aldık. Güzeldi. Görüşürüz. Bay bay.